Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bilim Dalı'ndan Profesör Doktor Sayın Dilek Gogas Yavuz yanımızda. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gestasyonel diyabet nedir hocam?
Gestasyonel diyabet gebelerde görülen veya gebelik sırasında tanı konmuş olan, rastlanmış olan, ilk defa görülmüş olan tüm düzeydeki glukoz tolerans bozukluklarına verilen genel isimdir. Ama artık gestasyonel diyabet tanımını kullanmakla beraber tüm gebeliklerde sadece gestasyonel diyabet görmüyoruz. Ne yazık ki artan tip 2 diyabet prevalansı sebebiyle ve gebelik yaşının biraz daha olgun dönemlere kayması nedeniyle tip 2 diyabet sıklığı da gebelerde oldukça artmış durumda. Onun için artık sınıflama yaparken gebelerde gestasyonel diyabetin yanında tip 2 diyabeti de veya aşikar diyabeti de düşünmek gerekiyor.
Peki hocam diyabet özellikle hangi gebelerde aranmalıdır?
Aslında bizimle beraber, bizim de içinde bulunduğumuz bir grup ülkede diyabet insidansı ve prevalansı gittikçe artıyor biliyorsunuz. Son 10 yılda diyabet sıklığı ülkemizde 2 kat arttı. Aynı şekilde obezite sıklığı da 2 kat arttı. Bu yüzden tüm gebelerde diyabet aranması gerekebilir. Ancak çok yüksek riskli ve yüksek riskli olarak sınıflandığımız gebelerde biraz daha agresif davranmak gerekebilir ama gebe ilk kez karşımıza geldiğinde veya gebelik planlayan bir bayan karşımıza geldiğinde mutlaka bir açlık şekeri, günün herhangi bir saatinde gelmişse random kan şekeri veya hemoglobin A1C bakarak diyabet riski olup olmadığını değerlendirebiliriz. Bütün gebelerde bakılması gerekir diye düşünüyorum, en azından bir açlık kan şekeri ve ona göre de hastanın taşıdığı risk özelliklerine göre de ne yapılacağına, hangi tarama testleri veya tanı testleri uygulanacağına karar verilebilir.
Gestasyonel diyabet tanısı nasıl konuluyor hocam ve özellikle tedavi süreci nasıldır?
Gebe bir kadın karşınıza geldiği zaman hiç kan şekeri bakılmamışsa bir açlık kan şekeri bakabilirsiniz. Eğer açlık kan şekeri 92 mg desilitrenin üzerindeyse o hastaya zaten gestasyonel diyabet tanısı koymuşsunuz demektir. 92 ile 126 arasındaysa hastanızda aşikar diyabet var demektir. Direkt olarak hastanız gestasyonel diyabet veya aşikar diyabet tanısı alır ve daha fazla ileri tetkik yapmanız gerekmez. Ancak yüksek riskli bir kişi, yani vücut kitle endeksi 30'un üstünde olan, ailesinde ciddi diyabet öyküsü olan veya bilinen polikistik overi olan, steroid kullanmış olan veya daha önceki gebeliklerinde büyük bebek doğurmuş olan bir kadın karşınıza geldiği zaman açlık kan şekeri normal olsa bile bu kadın yüksek riskli bir kişidir. O yüzden de gebeliğin 24 ila 28. haftasında daha ileri tetkikler yapılması gerekir. Önerdiğimiz yöntem aç karnına 75 gram glukoz yükleme testidir. O testteki eşik değerlere göre de 0, 1 ve 2. saatte alınan Kan örneklerinden ölçülen şeker değerlerine göre de gestasyonel diyabet tanısı veya aşikar diyabet tanısı hastanıza konulabilir. Basit bir açlık kan şekeri ölçerek veya bir hemoglobin A1C ölçerek rahatlıkla tanı koyabilirsiniz. Hastanız yüksek riskli ise erken dönemde şeker bakmış olsanız bile mutlaka 24 ve 28. haftada bir 75 gram oral glukoz tolerans testiyle değerlendirilmesi gerekir hastanın.
Peki hocam, diyabetik gebelerde oral antidiyabetik kullanılır mı?
Bu sorunun cevabı günümüzde hayır. Metformin ve gliburid ile ilgili yapılan birçok çalışma olmasına rağmen şu anda ilaçla ilgili büyük derneklerin önerisi kullanmamak yönündedir. Bazı organizasyonlar, bazı bilimsel kuruluşlar seçilmiş kişilerde metformin kullanımını önermektedirler. Fakat elimizde şu anda metformin kullanımı için veya gliburid kullanımı için yeterli data yoktur. Biz şu aşamada gebelerde yalnızca glisemik kontrol açısından insülin tedavisini öneriyoruz.
Son olarak hocam, gebelik sonrasında da kan şekerini takip etmek gerekir mi?
Evet, gestasyonel diyabet doğumdan hemen sonra, eğer hastada gestasyonel diyabet varsa doğumdan hemen sonra normoglisemi sağlanır. Hastanın kan şekerleri normale gelir. Fakat bir kadında gebelik sırasında şeker oluşmuşsa eğer sonraki dönemlerde takip etmek gerekir. Çünkü ilerleyen dönemlerde açık şeker çıkma olasılığı %60 civarındadır. Önerilen yöntem şudur. Gebelikten 3 ay sonra hastamıza bir 75 gram oral glukoz tolerans testi yaparız. Şeker olup olmadığına bakarız. Şeker hastalığı tespit edersek uygun tedavi veririz. Gebelikten 3 ay sonra oral glukoz tolerans testi normal çıkarsa eğer, o zaman peşini bırakmamamız gerekir. Yine takip etmek gerekir. 3 yılda bir yine oral glukoz tolerans testiyle hastamızda diyabet varlığının araştırılması tüm cemiyet, tüm organizasyonlarca, gestasyonel diyabetle ilgilenen tüm bilimsel kuruluşlarca önerilmektedir.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.